Evet arkadaşlar. İlk balık. İlk balık ve güzel bir balık. İlk balık güzel bir balık. Hop. Zargana atladı, alamadım. Aldım. Aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yayında yapıştırdım. Oh. İkinci balığı da yapıştırdım. Hop attı. Bu levrek. Bu levrek arkadaşlar, yakaladım. Ufak bir ispenlik. Geliyor. Geliyor geliyor. Halamı geliyor. Yine gördüğünüz gibi çok güzel bir ispenlik geliyor. Hop.
Dillere destan bir ispenlik. Arkadaşlar bunu salacağım. Bu ispenliği de, bu istavritleri de, bu ispenliği de Pandora'dan Erdoğan Gölcük abim adına salıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi üç tane balık. Bunları onunla, bunu onun adına salıyorum. Bunları da ona hediye ediyorum. Hava devam. Hediyelerimiz güzelmiş. Şöyle bir şey yapsak. Hop arkasında. Hop hadi. Alamadı. Evet. Bir ispenlik daha. Arkadaşlar bu ispenliği de yine Erdoğan Gölcük abim adına salıyorum Pandora'dan. Öyle gördüğünüz gibi. Aa, tamam. Acı ile çok güzel bir av. Bir Pandora Smoke, Pandora Smoke X R kamış değil ama yine de bir şeyler yapıyoruz bu kamışla. Nasipse Pandora Smoke X R'ı da alacağım. Hadi bakalım devam. Aha. Arkadaşlar zargana yakaladım.
Gördüğünüz gibi zargana yakaladım. Bunu alacağım, bunu yem yapacağım. Ya da bu çok küçük, bunu salalım ya, boşver. Yem yapacak daha büyük bir şey buluruz. Arkadaşlar aldım. Çok güzel basıyor. Ah be, yazılı gibisin be. Çok güzel boy sarpa. Oh. Oh. Arkadaşlar dev gibi bir sarpa. Dev gibi. Dev gibi bir sarpa. Gördüğünüz gibi. Bunun ayağından yakalamışız. Bütün kuyruktan, kafadan, sağdan, soldan yakalama işleri bizde. Beni aradınız mı hemen yetişirim arkadaşlar. Çok kayıyor be. Çok da sıkmak istemiyorum biliyorsunuz sarpayı. Aa, devam. Of. Nasıl vurdu var ya arkadaşlar. Çok güzel balık. Bundan önce de bir tane yakaladım ama çekmedim, gerek yok diye. Bu da o da bu boylardaydı. Hop. Bunu böyle yapacağız. Arkadaşlar bu balığı çıkartabilirsem şimdi. Bu balığı Pandora'dan Erol abim adına salıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Pandora'dan Erol abim adına salıyorum bunu. İnşallah büyüyüp Erol abi tutar bunu. Ama devam.